Hastaneye geldiğinde ise hastanede bir hasta mahpusun karşılanması ile ilgili ciddi sorunlar var. Hem e, hasta mahpuslarla ilgili ve mahpuslarla ilgili toplumdaki algı nedeniyle bu sorunu yaşıyoruz biz. Bir ayrımcı yaklaşım söz konusu oluyor. Mahpus olduğunda hasta olarak gelen kişi. E, ayrıca ne yazık ki usul güvenceleri sizin de bildiğiniz gibi olmasına rağmen kelepçeyi çıkartmaktan e, kaçınıyorlar. Muayene sırasında infaz koruma memurları ve kolluk görevlileri içeride bulunmak için ısrarcı oluyor. Hekimlerin bir kısmı bilmediği için, bir kısmı kaygı duydukları ve sağlıkta şiddetin artışıyla beraber e, burada da böyle bir sorun yaşayabilecekleri için kelepçeli muayene edebiliyorlar. İnfaz koruma memuru içerideyken hasta mahremiyetini ihlal edecek şekilde muayeneler gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla hasta haklarının her adımında ihlal olduğunu bir kez daha e, ifade etmiş olayım. Ben kusura bakmayın, e, bir dokun bin ah işit kase-i fağfurdan gibi oldu, böyle ardı ardına ihlalleri sıralamış oldum ama e, işin gerçeği de bu ne yazık ki.